Arkadaşlar günaydın herkese. Kapının söküm videosunu istemiştiniz ve hoparlör görüntüsü istemiştiniz. Şimdi tek tek başlayacağız söküm işlemine. Öncelikle kapımızın şuradaki şu ortada tırnak vardır. Tırnağı bastırıyoruz. Ortasında tırnak var. Bunu alıyoruz. Şurada tırnağı vardır fişi. Buna basıp çıkarıyoruz bunu. Daha sonra şurada içeride vida vardır. Bunun ayağı kırık ama buradaki vidayı söküyorsunuz. Tors başlıdır buradaki vida. Sonra en hassas olan noktalar bunlardır. Bunları şuradan şöyle yaparak çıkartıyoruz. Genelde arkada şurada bunun da burada tırnağı var. Bu sokete de basıp bunu alıyoruz. Şu tırnak görmüş olduğunuz tırnak şu araya giriyor. Bunu düz bir tornavida yardımıyla aşağıdan yukarı kanattırabilirsiniz çıkmadığı takdirde, bırakmadığı takdirde. Bunu da böyle koyuyoruz. Bunu ileri itip alıyoruz. Daha sonra yıldız tornavidamızla kapıda bulunan 3 tane vidayı söküyoruz. Bunları da söktükten sonra altındaki 3 tane vidamız kalıyor. Onu da buradaki T15 ile tors başlıklı alyanımızla kapıdaki alttaki 3 tane vidayı alıyoruz buradakilere.
Tabii bunların piyasada tornavida başlıkları satılıyor. Zamanında biz bunu almıştık. Bununla çözüm üretebiliyoruz. Tornavida başlıklı olursa daha sağlıklı bir şekilde sökebiliyoruz. Bunları da aldıktan sonra işlemimiz kapının arasına sokacağımız, formikayı sökeceğimiz el aletlerimiz. Şuradan bir tanesini attırdıktan sonra gerisi zaten elle geliyor. Bunu da söktükten sonra burayı da attırdıktan sonra daha sonra kenarlardan tutup yukarı doğru kastırmanız gerekiyor. Ve böylelikle kapı formikasını alıyoruz. Kolun burasında arka tarafında tel vardır. Teli söküp çıkarıyoruz. Şurada soketimiz vardır. Bunu söküp çıkarıyoruz. Daha sonra bunu da buradan alıyoruz. Şöyle göstereyim. Şunu takayım. Durmayacak ama bunu sökmemiz gerekiyor. Tırnakları vardır burada.
Kapı sökme işlemimiz tamamdır. Kolaylıkla alıyoruz ve çıkan yüzey kapı. Hoparlörü dün akşam takmıştık. Bir vidalama esnası sırasında vida kaydı. Aldığımız hoparlörün körünü yırtmış bulunmaktayız. Allah'tan elimizde yedek var. Bunu değiştireceğiz. 16 santimlik hoparlörümüz bu arkadaşlar. Egea ve T5'lerde çıktığını söylediler. Ona göre aldım. Kendi arabamda da bundan var. Çok da gayet net ses alıyorum. Kağıt diyaframdır. Kapı söküm videomuz bu kadar. Sacı zaten sökmeyeceğiz. Bizim işimiz burada. Araç buradan su almış. İzolasyon yapmışlar bu tasın içine. Buradan su almış. Buralardan herhangi bir alma işi yok. Yani biraz sökerken meşakkatli bir iş olacak ama benzinle çürütebiliyoruz bu silikonları. Çürüttükten sonra ayırabiliyoruz sacı yani. Çözüm bu arkadaşlar. Söktüğümüz zaman da pimapen fitillerinden şu alt kısımdaki sacın altındaki şeylerden yapabiliyoruz. Teşekkür ediyorum herkese. Hayırlı işler, kolay gelsin herkese.